Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yolda yürürken e, size buraları göstereceğim. E, köy, köyümüzden çıkışı göstereceğim. Yürürken her yeri göstereceğim size. Hadi o zaman daha fazla konuşmadan başlayalım. Bu arada bu da benim benim köpeğim Bulut. <laughs> İlk defa kar görüyor Bulut. Hiç görmemişti kar hayatında. Hadi o zaman gidelim. Bulut gel. Hadi bakalım gidelim. Gel. Hadi geri dönüyoruz, gel. Burası e, köyümüzün başka bir e, sandıkları. Yani köyümüzün başka bir yeri. Arkadaşlar hiçbir şey görünmüyor. Fener olmasaydı şimdi biz nasıl yürüyecektik diyorum. İyi ki de feneri yaratmışlar yani. Yaratmışlar derken bizim gibi demiyorum. Yani icat etmişler. <laughs> Gel. Koş. Koş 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 koş. Buraya gidelim. Bu taraftan gidelim. Allah ne yapıyorsun? Gel. Nerede? Eski kaçıyor. Ay. Gerçekten öyle kaçını göremiyorum şu anda. Yapayım böyle. Koy bu. <laughs> Yere düştüm. Kar görmek.
Burası ne ya?
Ha?
Samanlık mı burası?
Hayır. Öfke kaşı burası.
Buranın özelliği ne? Neden öfke kaşı demişler?
Anlayamadım.
Buranın özelliği ne? Neden öfke kaşı demişler?
Sanırım e, bunu hiç bilmiyorum işte. <laughs> Burada yani oturmak için yer yapmışlar ama kaldırmışlar şeyini.
Ne yapıyorlar?
Bugün
Köyün gençleri gelip burada, internet burada çekiyor değil mi? Burada gelip takılıyorlar mı?
evet. Evet.
Gir bulut. Hadi gelin. Hadi gelin. Arkadaşlar şu anda yere yatasım geldi. <laughs> Bulut yine kar yiyor. Kar yiyen bulut. <laughs> Dünyadaki bütün karı yerde bulut doymaz bence anne. Gerçekten. Arkadaşlar. Al sana. <laughs> Bu ne acaba ya? Şunu anlayamadım. Şu neymiş? Ha, sigara koyuyorlar bunlar.
Sigara izmaritlerini atmak için herhalde.
Sigara içenler sigara atıyor. En iyisi burası budur. Ay üzerime düşse bu. Ay korkayım. Bulut her zaman gibi kar yiyor. <laughs> Bulut doymadın mı acaba? Bulut doymadı sanırım arkadaşlar. Bulut kar yeme oğlum. Oğlum çok yabani bunlar değil mi? Yabani. <laughs> Yabani korku Bulut. <laughs> Bulut gel. Bulut. <laughs> Suratını fırlattım. Gel Bulut. Al sana. <laughs> Atamadım. Burada kar yok çünkü.
Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim.
Tamam. O zaman devam ediyoruz. Kendimi yere atabilir miyim? Şuradan gidelim. Kendimi yere atabilir miyim anne? Ha?
Biraz daha ileride istersen.
Sen şurada işte. Burada diyorum. Ha?
Daha ileride.
Niye? Ay sen biraz.
Bak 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 nasıl atıyor kendini bak.
<laughs> Gerçekten Bulut ilk defa herhalde kar gördü.
Dondurma yiyor herhalde.
Ha?
Dondurma yiyor herhalde.
<laughs> Argida bum bum yiyor sanırım. Ay Argida bum bum demiyor. Argida. <laughs> Maraş Maraş. Heh, Maraş dondurma. Hadi gelin gidiyoruz. Buradan yuvarlanabilir miyim?
Tabii ki.
Hı?
Tabii ki yuvarlanabilirsin.
O zaman yuvarlanıyorum. Bekleyin. Ama nerede yapacağım? Şurada yapacağım. Buradan başlıyorum. <laughs> Köpek. Ah, İmdat. İmdat bak. İmdat. Bulut bana saldırmaya geçti. Çekil Bulut. Ben şurada kayacağım, tamam mı? Çekil çekil. Heh. Güzel. Şimdi yapabilirim. <laughs> Ay. <laughs> Ben yerde birazcık tadını çıkartacağım.
Bulut nerede? Aha. <laughs>
Hadi devam edelim.
Tamam. Geliyorum ama. Hani bundan önceki videomda gösterdiğim köy tanıtımında hani göstermiştim ya oralar yani. Oradan gideceğiz. Bu sefer eve doğru. Biz evden köyün içine doğru yapmıştık. Şimdi köyün içinden eve doğru gideceğiz. <laughs> Bulut kakalı yere gidiyor Bulut. Bulut tam yerini buldu. Bulut da gerçekten çok şanslı. Bak ilk defa kar yağıyor. Yani ilk defa derken ilk defa kar gördü köpek. Köpek. Burası neresi? Burası. Ha burası. Ha. Sen bir sen de burası.
Ha, arkası orada.
Aa ya. Bulut hayır. Bulut hayır. Hayır bak. Hayır Bulut. Hayır. Hayır Bulut. Bulut hayır. Al. İlla da billahi da. Hiç var. Bulut biz onu sevmiyoruz tamam mı? Niye bunu söylüyorum söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü e, Bulut siyah köpeği çağırırsak bu onunla dolaşıyor.
Kıskanıyor galiba değil mi?
Evet. Bulut gel oğlum.
Gel.
Bulut gel. Düşürüz hadi.
Gel.
Hadi git. Hadi. Daha fazla yakalanma. Hayır, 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 hayır. Hayır Bulut. Hadi.
Kıskanıyor değil mi?
Evet, kıskanıyor gerçekten gel. Bulut. Yok kimse orada gel. Hadi. Gerçekten düşüyordum. Pes yani düşüyordum gerçekten.
Osman amca bize bakıyor bak.
Nerede?
Bu tarafta.
Aha. <laughs> Arkadaşlar ve şurası da bizim bir e, Kuruş amca diye birisi var. Benim amcam oluyor. Ama bir, yani bu kim? Bir dakika bu kim?
Ömer abi.
Ha, ha. Bir tane Ömür amcaların bir köpeği var.
Burası kimin evi?
Ha? Seyfi dedemin evi. Gel. Gel gel.
Gel gel. Yok Bulut, seni çağırıyorum. Arkadaşlar çaktırmayın lütfen, Bulut'u söylemeyin. Beni şikayet etmeyin lütfen. <laughs> Yoksa şimdi alışacak bununla Allah arkadaşlar yalvarırım bir şey demeyin burada. Baba.
Evet.
Baba gelsene bir. Gel gel. Şuradakilerden bir tane alsana.
Kalmamış ki.
Ha? Bak şurada kalmış.
Kalmamış ki.
Şunlardan bir tane. Yürü. Arkadaşlar size de göstermek istiyorum. İlk defa görenler görsün diye.
Buz sarkıtı mı?
Ha?
Buz sarkıtı mı?
Sanırım. Bulut'a vereceğim şimdi bunu. Bulut. Gel gel. Bakın şimdi. Bulut gel gel. Gel gel.
Yer mi?
Allah. Yedi sanırım. Yok yemedim. Hadi o zaman devam edelim. Bulut sanırım yiyor. Allah da billahi de yiyor. Evet yiyor arkadaşlar. Yemin ederim. Ağzında var şu anda. Bırak onu. Ses çıkartan baba ay baba sen miydin?
Evet.
Ay ben diyorum bir ses çıkartan ki. Bulut gel. Gel Bulut. Bulut. Bulut da yiyor. Hayır Bulut. Hayır. <laughs> Gel Bulut. Ya ben şu köpeği arkadaşlar gerçekten sevmek ama Bulut yüzünden sevmiyorum.
Hangi köpeği?
Ha şuradaki köpek nerede o?
Siyah olanı bunu mu?
Bak bunu ya. Gerçekten sevmek istiyorum bir kere.
Ama içi yaklaştırmıyor ki kendini.
Aynen işte. Ay, yine düşüyordum. Gerçekten düşüyordum. <laughs> Ay. Arkadaşlar her yerde kayıyor, kayıyorum yani. Bildiğiniz her yerde kayıyorum. Bu her zaman gibi yine tabağımı yemeye çalışıyor. Anlamıyorum gerçekten. Köpekler niye böyle salak salak şeyleri yiyor ya?
<laughs> Oyun oynuyor. Daha yav yani yavru sayılır. Bir yaşına bile değil.
Arkadaşlar gerçekten kafam almıyor. Niye böyle şeyler yiyorlar ağzına alıyorlar? Bir keresinde biz annemlerle falan giderken yani bunu bildiğiniz maske aldı ağzına.
Bulut girdi bir yere.
Evet gitti. Bir yere gitti şimdi. Her yere gitti. Bu Bulut'un burada dolaşmadığı yer kalmadı gerçekten arkadaşlar. Yani bir de em, köydeki evleri bir tanıtsa tam olacak. Gerçekten. Yani bir evlerin için dolaşmadığı kaldı.
Burası babaannemin anneannesinin evi.
Ha, hiç bilmiyordum gerçekten.
Şahin Çamı'nın Orası.
Niye acaba merak ettim.
Burası Mustafa'nın yani.
Evet onu biliyorum. O kadar değil canım. Onu biliyorum işte. Arkadaşlar şimdi göstereceğim şeyi çok bomba yani. Siz hayatınızda gördünüz mü bilmiyorum. Tabii görmüşsünüzdür ama yine de göstereyim. Bu arkadaşlar bu yani su bu bu. Bakın. Ay gitti. Ne alayım bari. Ay ay gelme. Gel gel. Gel ya. Gitti dur. Alamadım.
Burada görünüyor zaten derincim.
Heh, aldım.
O ne ya?
Arkadaşlar. Şuna bakın.
O nedir derin?
Ee, buz evet <laughs> buz.
Buz.
Yani buz korktu.
Bu burası.
Şuraya bir şuraya şey gönder gösterir misin bir dakika? Ben bir geçeyim. Bir dakika. Şuraya bir tut anne. Tamam ben. Nerede? Nerede su? Heh.
Düşersin ama içine.
Ha, tamam.
Söyleyeyim.
Gördük gördük.
O zaman diğer taraf başka bir yere gidiyoruz. Şunu alayım. O zaman başka bir yere gidiyoruz. En azından ben bir elimin ellerimi çıkartayım. Bunlar yani. Şunları çıkartayım en azından. Al bunu ye. Ay vallahi yedi. Ay pardon bulut. <laughs> Aa! Aa! Geri.
Burası kimin evi?
Ha? Bu bizim e, sen neydi adını unuttum. Neydi?
Dedenin amcasının, dedenin amcasının evi.
Yaşar amcanların evi işte.
Evet.
Onların çocukları şimdi yaşıyor burada. Yaşar amcanlar falan.
Ördekler uyumuş mudur derin?
Bence uyumuştu. Arkadaşlar bu arada başka bir videoda söylemiştim ama eğer bu o videoyu izlemeyenler, bu videoyu izleyenler yine göstereyim. Burada bizim e, şeylerimiz uyuyor. Hmm, ördeklerimiz.
Çok fazla görünmüyor ama dur bakalım, ışık tutunca görünür. Evet. Heh.
Evet şurada. Annemin tam ışık tuttuğu yerde kar var. Ay pardon kar demişim, ördeklerimiz var. He? Evet arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz.